Merhabalar, ismim Salih. BRG Soft'un iki kurucu ortağından biriyim. Şu ana kadar Elementor ve WooCommerce ile geliştirdiğim 100'ü aşkın site oldu. Bu kursta da en başından en sonuna kadar Elementor kullanarak nasıl bir e-ticaret sitesi geliştirebileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Kursu elimden geldiğince kapsamlı şekilde hazırlamaya çalıştım. Sitenizin güvenlik optimizasyonundan hız optimizasyonuna kadar birçok önemli konuya kurs içerisinde değiniyorum. Kursta konuları anlatırken Lenis temasını tasarım örneği olarak alacağım. Temanın yapımcısı olan arkadaşlardan izin aldım, kurs içeriğinde örnek olarak kullanabilmem için. Elimizden geldiğince kurs boyunca bu temanın birebir aynısını yapmaya çalışacağız. Tahmin ediyorum ki kursun sonuna kadar %90, %95 oranında bu temanın birebir aynısını Elementor ve WooCommerce kullanarak çıkartmış olacağız. Konuları da bu temayı yapmaya çalışırken size anlatacağım. Geleneksel öğretim yöntemi, kurs yöntemi daha çok widget'ları tanıtır tek tek. İşte ayarların ne işe yaradığını tek tek tanıtır. Elementor nedir, WooCommerce nedir ondan bahsedilir. Ben bunun çok iyi bir yöntem olduğunu düşünmüyorum. Benim kendi düşünceme göre konuları gerçek hayattaki bir projenin üzerinden anlatmak çok daha faydalı oluyor. Örnek vereyim, bu temanın aynısını Elementor'da yapmaya çalışırken, mesela slider bölümünü yaparken slider widget'ının ne işe yaradığını, Elementor'da slider'ın nasıl kullanıldığını, nasıl fotoğraf eklendiğini, nasıl tasarımının yapıldığını o kısımda bahsetmek hem konunun çok daha akılda kalıcı olmasını sağladığını düşünüyorum. Hem de öğretim yöntemi olarak bence daha başarılı bir yöntem. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim.